Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Hz. Mehdi. Bugüne kadar binleri geçen videolarımız oldu. Tabi hepsi Mehdi Aleyhisselam'la ilgili değildi. Rüyalarımız oldu. Çocuğum oldu. Tabi Mehdi Aleyhisselam videolarına girmeden önce Mehdi Aleyhisselam'dan az haberim vardı. Yani biliyordum, biraz bilgim vardı gelenek olarak, hani aileden gelen bilgiler. Kendim araştırdığım bazı bilgiler vardı tabi. O kadar da derin bilgilerim yoktu. Yani ben insanlarla içli dışlı olduğum zaman, ister istemez daha fazla kaynaktan okuduğum zaman biraz daha bilgim oldu yani en azından geçmişe göre daha iyi. Tabii ki profesör değilim. Ama en azından geçmişe göre daha iyi bir çetin var. Yani en azından daha fazla araştırmış ve bu kurtarıcı hakkındaki bilgileri derledim, topladım. Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi biz hadisenin içerisine girersek Hz. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili olan bazı yerlerde işte uzun ömürlü olacak ama genç görünecek. Bazı yerlerde 40 yaşında çıkacak, insanlar onu tanıyacak. 7 veya 9 sene arasında, o da belli değil. Sonra vefat edecek. Şimdi bu iki hadise baktığın vakit bile bir sıkıntı var. Şimdi biz bu hadis konusuna girersek çıkamayız. Ben o konuyu farklı bir videolarda yapacağız. Şimdi benim demek istediğim başka bir konu var. Mehdi Aleyhisselam konusu her insanın zihninde oluşturduğu bir Mehdi var. Bu ülkeler arasında da var. Bu kişiler arasında da var. Gruplar arasında da fark var. Yani şu anda şunu diyelim. Mehmet Hoca'nın zihnindeki Mehdi kimdir? Mesela. Bu önemlidir. Mesela Zübeli Hoca'nın zihnindeki Mehdi kimdir? Veya bazı hocalar zaten Mehdi'nin gelmeyeceği ve bir safsata olduğunu anlatıyorlar. Tabii bunları hepsini birleştireceğiz. Şimdi bunu bu şekilde anlatmak istiyorum. Mehmet Hoca'nın zihnindeki ve profilindeki Mehdi kimdir? Hayalindeki ya da anlatmak istediği. Mehdi Aleyhisselam cebinde bir çakısı olmayacak, bir bıçağı olmayacak, bir cemaati olmayacak, maddi durumdan da düşük olacak, sıkıntılı bir hayatı olacak, çileli bir hayatı olacak. Ama dünyanın konuşulacak kişisi olacak. Peki bu nasıl olacak? Gökten gelecek olan melekler ve peygamberlerin ruhaniyetleri ona yardım edecekler. Mehdi Aleyhisselam hiçbir hareket içerisinde olmayacak, oturacak ve her şey olacak. Bu şekilde bir profil var Mehmet Hoca'nın zihnindeki profil.
Bazı arkadaşların Mehdi Aleyhisselam'la ilgili profillerinde farklı farklı bir Mehdi profilleri vardı. Misal herkes bir hadis okumuş, herkes bir imamı dinlemiş ama nedense aynı kişileri beklemiyoruz. Yani profil farklı. Yani şu anda biz mesela şöyle bir şey diyeyim size. Mesela biz Allah'ı zihnimizde düşündüğümüz vakit ona bir profil çizemiyoruz. Ama biz mesela Hz. Peygamber Efendimiz'i düşündüğümüz zaman aklımızdan bir Hz. Muhammed profili geçiyor. Yani ya böyle bir insan olabilir. Herkesin farklı farklı olabilir. Ama Allah'ın yok. Yani Allah'ın profilini çizemiyoruz beynimize. Bir yasak var yani beynimize bir yasak var. Çünkü bilmiyoruz. Ama Mehdi Aleyhisselam'la ilgili herkesin farklı bir profilde Mehdi'si vardır. Kimisine göre Mehdi Aleyhisselam bir devlet lideri olacak ve dünyaya hükümdar olacak. Saltanatı olacak ve öyle bir krallık olacak ki Süleyman Peygamber'in krallığından daha büyük bir krallık olacak ve dünyada adaletle hükmedecek. Vahşi hayvanlara bile. Bazı kişilerin Mehdi'si ise bir anda ortaya çıkacak ve atı olacak ve atıyla işte zaferler elde edecek. Bazı yerlerde Mehdi Aleyhisselam hani teknolojiyi kullanacak ve teknoloji çağındayız ve en iyisini yapacak ve dünyaya hakim olacak. Bazı yerlerde ise kendisi kabul etmese de ona zorla kabul ettirecek olan imamlar olacak ve o da çıkacak işte bir şekilde İslam alemindeki bütün mezhepler onun etrafında toplanacak. Bazı yerlerde kişiler diyor ki kimse Mehdi'ye inanmayacak. Allah onların üzerine azap indirecek, azap indirecek. Şimdi bu gruplar arasındaki farklılık, yani bir de kişilerin kendi Mehdi'leri vardır. Her kişinin kendi bir Mehdi'si vardır. Yani ya kendisidir, ya başkasıdır, ya da başka bir gruptur. Şöyle böyledir. Şimdi ülkeler arasındaki farka bakalım. İran'da bir mağarada Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğiyle ilgili bir inanç var. Yani Mehdi Aleyhisselam gelecek ve o mağaradan çıkacak. İran'daki bir mağaradan çıkacağını inanılıyor ve 10.000 tane asker şu anda bekletiliyor ki Mehdi'ye biat etsin ve Mehdi için savaşsın. Peki, hatta bu 10.000 askerin içerisinde eğer birisi, iki kişi, 5 kişi yıllar içinde ölürse yerine yeni askerler ekleniyor ve bu 10.000 sayısı hiç düşmüyor. Öyle bir devlet politikası var İran'da.
Onlar da Mehdi Aleyhisselam gelecek, atı üzerinde çıkacak ve biz ona biat edeceğiz ve onun için adaleti getireceğiz. Peki arkadaşlar, ben bunu söylüyorum. Neden şu anda adaleti getirmiyorsunuz? Yani Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyorsunuz, adalet gelsin. Peki arkadaş, sen her adaletsizliği yapıyorsun. Sen yani sadece İran için demiyorum bunu. Tüm dünyadaki insanlar adaleti istiyor ama adaletten eser yok. Yani bütün Mehdi bekleyen kardeşlerimize söylüyorum. Herkes kendi siyasi fikrini öne çıkartmak için, kendi partisini öne çıkartmak için, herkes kendi liderini öne çıkartmak için Mehdi Aleyhisselam'ı sanki bir paravan olarak kullanıyorlar. Tüm İslam tarihine bakarsak bakalım, yüzlerce Mehdi adayları çıkmıştır ve kendi krallıklarını korumak için ya da kendi gruplarını güçlendirmek için siyasi bir ataktır Mehdilik yani aslında. Şimdi bu tür Mehdilere inanıyorsanız öncelikle baştan kaybettiniz. Kaybettiniz. Herkes kendi beynindeki Mehdi profilini oluşturmuş. Yani şu anda ben düşünüyorum, benim Mehdi profilim kim? Aslında var. Benim Mehdi profilim var. Şu anda dünya üzerinde Mehdi olabilir diyebileceğim, onu geçecek 10 sayı, yani 10 sayı diyelim, geçecek bir kişi yoktur yani. 10 kişi olabilir. Benim beynimdeki Mehdi olabilir mi? Hep çelişkide kaldığım. Yani olabilir mi diye 10 kişi vardır. 10 kişi geçmez. Zaten 2 kişi ya da 3 kişi söylersem diğer insanlar diyecek ya bu mu yani? Eğer diğer taraftaki Mehdi adaylarını mesela benim düşündüğüm söylersem yine diğer taraftaki diyecek ki bu mu Mehdi? Şimdi herkesin profilindeki bir Mehdi beklentisi vardır. Yani aslında Mehdi Aleyhisselam çıktığı zaman, zuhur ettiği zaman birçok kişi diyecek ki bu muydu Mehdi yani? Biz bunu istemiyoruz yani, biz bunu kabul etmiyoruz. Bu bizden değil ki. Bu ne bizim cemaatimizdendir. Bu ne bizim ırkımızdandır. Ne bu bizim şehrimizdendir. Ne bunun kaşı benim gibi, benim beklediğim kaş. Ne bunun gözü benim istediğim bir göz. Ya bunun kulağı bile bizim istediğimiz bir kulak değil. Sesi bile belki güzel olabilir mi, <laughs> olmayabilir mi? Dişi güzel mi? Acaba? Ya şimdi Mehdi Aleyhisselam'ı Allah perdelemişse eğer 70 kat perdeyle perdelemişse onun dışındaki özelliği veya burnundaki özelliği vermez zaten. Eğer ki bana göre bak, şimdi ben kendi profilimi söyleyeyim size arkadaşlar. Bu kadar araştırmalardan sonra Mehdi Aleyhisselam'la ilgili benim bazı konularda Mehmet Hoca'ya katılıyorum. Çünkü bu dünyada şu anda 100 bin tane askerin de olsa şu andaki şartlarda hiçbir şekilde dünyaya hükümdarlık yapamaz Mehdi. 100 bin, 200 bin, 300 bin, 400 bin hiç fark etmez. Çünkü şu an nükleer çağdayız. Nükleer çağdayız ve büyük bir savaş durumu vardır. Dünya savaşları olabilir. Bana göre bunun savaşlarla olmayacağı, meleklerle olacağı ve bazı ülkelerin gökten gelecek olan belalarla belalarını bulabileceklerini düşünüyorum. Ben bu şekilde Mehmet Hoca'ya katılıyorum. Ama Mehmet Hoca'nın profilindeki kişiyle belki de biraz bir itirafımız vardır. Yani tam bir benzerlik olmayabilir. Bu olabilir. Evet. O da normaldir. Herkesin kendi profilinde dedim ya. Var yani. En yakını kimdir? Allah bilir. Bunu söylemekte fayda var. Tabi bu kadar adaletsizliğe batmış toplum, insan ve insanlık ve geçmişini unutan bir insanlık, Karun'u unutan bir insanlık ve Nemrut'u unutan ve Ramsesleri unutan bir toplulukta Mehdi çıksa bile Mehdi kendi elleriyle öldürürler. Ki nasıl Yahya Peygamberi öldürdüler. Allah bu durumu bildiği için biraz da bu perdeleme meselesi vardır. Yani şimdi böyle bir olay var. Mehdi'yi görseler bile, onu tanısalar bile, dostları, arkadaşları bile onu tanımayacak yani. Çünkü o bir zamana kadar görünmeyecek. Yani görünse bile anlaşılmayacak. Bir sırdır yani. Allah'ın bildiği bir sırdır. Biz nasıl ki Hızır Aleyhisselam'ı görürüz ve bazen kaybolur, bazen ortaya çıkar. Bu şekilde aslında batındaki kişiler bunu bilirler. Batın alemde olanlar bunu hissedebilirler. Ama çok az kişi bunu hissedebilir. Yani herkes bunu hissedemez. Herkes kendi profilini çizmiş. Bu Mehdi'dir. Bu şu Mehdi'dir. Bu Mehdi'dir. Yani şimdi mesela bunu da anlatayım. Bazı insanlar isimlerini benzetiyor. Yani diyor ki benim adım Muhammed ise benim. Biri diyor benim adım Ramazansa benim. Biri diyor benim adım İbrahim Tatlıses'se benim. Yani şimdi hatta bazı isim benzerlikleri vardır. Mesela İbrahim Tatlıses ismi vardır. İbrahim ismi çok kıymetlidir.
Bazı insanlar sırf İbrahim Tatlıses'e ismi benzesin diye sanatçıyı sevdiği için soyadını Tatlıses yapıyor yani. Düşün yani. Şimdi adam İbrahim Tatlıses Türkiye'ye mal olmuş. Sanatçıdır yani. Değerli bir sanatçıdır. Sevdiğimiz şarkıları vardır. Mesela bir adamın adını değiştirebiliyor ve soyadını değiştirebiliyor adam. Yani artık yeni bir teknoloji var. Herkes adını ve soyadını değiştirebiliyor. Düşün yani. Adamlar adlarını artık Muhammed koyacaklar yani. İbrahim koyacaklar. Ramazan koyacaklar. Artık isimlerini değiştirecekler. Çünkü öyle bir durum da var. İsim değişikliği çok kolay Türkiye'de artık. Yani bunu biraz derinlikli düşünmek lazım. İş isimde değil. Bunu unutun. İş şehirde de değil. İş işte benim cemaatim güçlüdür. Onda da değil. Bana göre Mehdi Aleyhisselam çok esrarengiz bir gecede ortaya çıkacak. Çok esrarengiz bir gecede. Meleklerin, binlerce meleğin dünyaya akın akın aktığı bir gecede ortaya çıkacak. Bu melekler Mehdi Aleyhisselam'ı öyle bir ortaya çıkaracaklar ki insanlar, onun düşmanları kendi parmaklarını ısıracaklar. Onun dostları büyük halaylar çekecekler, sılgıtlar çekecekler, horonlar tepinecekler. Herkes kendi halkının bildiği oyunlarla oynayacak. Yani herkes kendi bildiği oyununu oynayacak ve kendi eğlencesini yapacak. Mehdi Aleyhisselam çıktığı zaman bu vahşi hayvanlar bile mutlu olacak. Düşünün yani bu meseleyi bu şekilde bilin. Bu meleklerle bağlantılıdır Mehdi Aleyhisselam. Yani meleklerle bağlantılıdır. Şu anda insanlar onu tanımayabilir. Bu hiçbir mesele değil. Hz. İsa'yı tanıyanlar, ilk tanıyanlar meleklerdi yani. İnsanlar değildi. Ki o kadar mucizeye rağmen 120 kişi ona inandı. Yani Mehdi Aleyhisselam şu anda piyasaya çıksa kaç kişi ona inanacak yani? Ne kadar mucize yapması gerekiyor? Ya bir tane adam var. İnsanlara iyileştiriyor, gözleri körse iyileştiriyor. Şu anda Irak'ta yaşıyor yani. Peki bu adam şu anda etrafında peki milyonlarca insan vardır. Peki ne yapabilir? Nereye kadar? Hatta bazı insanlar ona sahtekar bile diyebiliyor. Yani gözüyle görüyor olayı ama yine de kabul etmiyor. Çünkü insanlarda bir manipüle meselesi vardır arkadaşlar. Manipüle, beynimiz nasıl manipüle olur? Şimdi böyle bir şey düşünelim. İki kişiyiz. İki arkadaş beraber yürüyoruz. Bir insan da şaşıdır. Şaşılara laf atmak istemiyorum daha. Misal olarak söylüyorum. Şaşıdır. Bir gözü bana bakıyor, bir gözüyle diğer arkadaşa bakıyor. Ve küfür ediyor.
Küfür edince şu an biz bakıyoruz ya, acaba kime küfür etti? Gözleri şaşı olduğu için kime bakıyor bu? Bana mı, ona mı? Ve bu bir manipülasyondur yani. Beyin bunu anlayamıyor. Ancak çok güzel bir batın ilmin olursa ruhaniyet olarak onun kime küfür ettiği hemen anlaşılır. Hani bu mesele şöyledir. O kişi belki hiç görmüyor. Belki de gözleri şaşıdır ama hiç görmüyor. Belki de telefonda kulaklığı vardır. Kulaklığı da karşı taraftaki biz görmüyoruz ve başkasına belki küfür ediyordur. Hakkını yemiş bir insana küfür ediyordur. Ya da ona küfür eden bir insana küfür ediyordur. Öyle bir manipüle var ki karşı taraf mı yanılıyor, kendileri mi yanılıyor, gözü mü görmüyor, karşı taraf kime küfür ediyor diye düşünebilir yani. Onun için beyin manipüle altında, yani hepimizin beyni manipüle altında ve bize yanlış bilgiler aktarılıyor. Bu bazı işte sosyal medya olsun, diğer başka yerlerde birçok saçma sapan bilgileri beynimize dolduruyoruz. Saf bilgiler yok. Hep GDO'lu bilgiler, hormonlu bilgiler, işte ilaçlı bilgiler ve tabii ki insanlığın geldiği nokta şu. Adam gördüğü rüyayı sabah unutuyor yani. O rüya neymiş? Nedir? Ben size böyle bir şey de diyebilirim arkadaşlar. Bir tavsiyede bulunayım. Eğer ki güzel rüyalar görmek istiyorsanız parfüm ya da esans gibi bazı kokuları kullanmayın. Ancak çok önemli, kokuyu da çok seviyorsanız organik yapmaya çalışın. Yani organik bir koku bulabilirseniz, gül suyu, hani böyle daha organik mesela yerinden alabilirsiniz. İçinde kimyasal yoksa iyidir. Yoksa uykunuzu bozabilir, rüyalarınızın ritmini bozabilir ve netliğini bozabilir veya hafızada sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bu da arada ben bunun videosunu yapacağım arkadaşlar inşallah. Önemli zamanlardan geçiyoruz. İşte Mehdi Aleyhisselam herkesin zihninde farklı gider. Herkes farklı düşünür. Hatta bazı insanlar onun bir kadın olabileceğini de söylüyor. İşte yüzü güzeldir, işte çekicidir gibisinden. Ama bazı yerlerde de sakallı olduğu geçer. Onun için burada bile insanlar halen bu mesele içinde kadın mı erkek mi, o mu, Kürt mü, Türk mü, Arap mı meselesi uzaya uzaya gidiyor. Bana göre Mehdi Aleyhisselam bir sırdır. Cinsiyet meselesine girmemek lazım. Sırdır. Ne zaman çıkacağını alabilir. O bir gecede, bir ansızın, çok tuhaf bir gecede, esrarengiz bir gecede Mehdi Aleyhisselam zuhur edecek. Bak bir gecede diyorum. Bak bir gecede zuhur edecek ve melekler tarafından tüm dünyaya tanıtılacaktır. Yani nasıl tanıtılacaktır? Hani öyle bir zaman olacak ki insanlar diyecek ki ya Rabbi artık tövbe ediyoruz yani. Tövbe ediyoruz. Öyle bir felaket olacak ki tövbe ediyoruz. Bitti yani.
O zaman tüm dünya medyasıymış, artık neymiş, eğer kalırsa herkes onu konuşacak. Kalmazsa da zaten onu bir şekilde Allahu Teala melekleriyle veya ilham yoluyla insanlara tanıtacaktır. Tabii herkes inanmayacak. Tabii bu da bir sınav meselesidir. Öyle bir mesele olacak. Bir gece ansızın olacak arkadaşlar. Bir gece ansızın Mehdi Aleyhisselam geliyor arkadaşlar. Bir gece ansızın Mehdi Aleyhisselam geliyor. Bunun tarihini verenler bana göre saçmalık yapar. Allah'ın takdiridir, sırdır. Yani biz ne kadar desek de bu sene, 2 sene, 3 sene öyle bilemeyiz. Allah'ın takdiridir. Ben hiçbir zaman zaman veremem. Ve bugüne kadar da vermedim. Vermeye niyetim de yok. Ama bir gece ansızın olacağını size söyleyebilirim. Bir gece ansızın olacağını bunu biliyorum yani. Bunu bildiğim için söylüyorum. Ama tarih konusunu diyemem yani. Çünkü tarih konusu Allah'ın yanında sırdır. Onun için sırları da istediklerini açar, istediklerini açmaz. Bana açmadığına göre ben konuşamam. Herkes kendine o günahı alıyorsa ha bugündür, ha yarındır diyenler zaten hep yanıldılar. 17 Nisan diyenler de yanıldı. İşte 2022 diyenler de yanıldı. Yanılacaklar yani. Bunlar çünkü şeytanın oyuncağı olmuşlar. Şeytan onları bir gün, iki gün, üç gün, dört gün kandırır, gaz verir. Sonra bir attan bir eşekten bir düşürür. İşte Barış Manço'nun dediği arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. O meseleyi de iyi çözmeniz lazım ama daha çözülememiş. Onun da zamanı geldiği zaman ben bir videosunu yaparım. Bu arkadaşım eşek meselesi nedir? Deccal'ın eşeği, İsa'nın eşeği, arkadaşım eşek meselesi önemlidir. Ve İran'da işte mağarada bekliyorlar Mehdi Aleyhisselam'ı. Bence hani birçok dünya daha çok bekleyecek. Çünkü kendi istedikleri Mehdi olmayınca da kabul etmeyecekler. Düşün mesela bir adam gelecek. Diyecek ki senin mezhebini ve senin mezhebini alıyorum, feshediyorum ve Allah'ın dinine geri dönüyoruz. İlk zamanlardaki din. Şimdi bazı insanlar mezhepçiliğini çok güzel yaşamak istiyor. Ben mezhebim, ben mezhebim bu, ben mezhebim bu diyor. Peki Mehdi Aleyhisselam gelecek rivayetlere göre Mehdi Aleyhisselam bütün mezhepleri birleştirecek. Niye birleştiriyor ya da kaldırıyor? Tek İslam'a çevirecek. Eski, nasıl ki ilk dönemki İslam'a döndürecek. Demek ki yanlışmış bu mezhepler. O zaman biz Mehdi Aleyhisselam'ı niye bekliyoruz ki yani? O zaman hepimiz diyeceğiz ki biz bu mezhepçiliği bırakıyoruz. Gerçek olan İslam, Kur'an İslam'ına geri dönüyoruz. Kur'an İslam'ına geri dönelim. Kur'an bize ne istiyor? Onu okuyalım. Dünyanın bütün alimleri toplansınlar ve bu Kur'an'da bize anlatılan tam şeriat nedir, tam hukuk nedir? Bunu yaşayalım. O zaman bütün farklı görüşler, bütün bu siyasi sıkıntılar ortadan kalkmış olacak. Çok zor bir şey değil yani.
Ve insanlar kişisel olarak da bunu yaşayabilirler. İlla ki bir mezhep din değildir yani. Bir insan mezhep din olmuş olsaydı Şafilikten Hanefi'ye geçmezdi. Kabe'ye gidince, yani haca gidince Şafiler Hanefi mezhebine geçiyorlar. Eve dönünce Şafi oluyorlar. Yani şöyle bir kolaylık var. Hani bir insan mezhebi yoksa adam dinsiz olmaz yani. Ben mezhebim yok benim arkadaşlar. Hani şu anda benim mezhebim yok. Benim dedem Şafi'dir. Benim ailem Şafi'dir. Ama ben Şafi'nin düşüncelerinin çoğunu kabul edemiyorum yani. Bana hiç saçma geliyor yani. Onun için çok da zor değil yani bunu reddetmek, dini reddetmek değildir. Sadece Şafii'nin kendi zamanındaki uygulamalarıydı yani. Ben onun uygulamalarını kabul etmiyorum. Ya da diğerini de kabul etmiyorum. Ben İslam'ın gerçek ana kaynağı Kur'an'dır. Ben ona bakıyorum, zaten Kur'an'ı anlıyorum. Zekatı da anlıyorum, namazı da anlıyorum, insan haklarını da anlıyorum, kadına nasıl davranılacağını anlıyorum, doğaya nasıl olacağını, karıncaya nasıl kıymet vereceğimi, hayvanlara nasıl kıymet vereceğimi anlıyorum. Bana yetmiyor mu? Yetiyor. Teferruatı da hadislerden öğrenmemiz istiyorlar. Peki kardeşim, biz bu hadislere baktığımız vakit işte bu böyle mezhepler ortaya çıkıyor işte. Mezhepler çıkıyor işte. Biri diyor Peygamber Efendimiz eli hanımına değmiş, işte gitmiş abdest almış. Biri diyor yok. Değmiş. Ben görmüşüm ki Hazreti Peygamber namaz kılmış. Eşine eli değmiş, gitmiş namaz kılmış. Biri de diyor ki Hazreti Peygamber'in ben görmüşüm elini eşine değmiş, eli gitmiş abdest almış, namaz kılmış. Şimdi bu iki durum birbirine çelişkili duruyor. Yani kısacası şöyle yani bu en kısa örneği yani en basit örneği bu. En basit örneği. Hatta bunun birçok örneği var. Milyonlarca belki binlerce örneği vardır yani. Onun için temiz yaşamak için Kur'an'ın yolundan gitmek gerekiyor. Hadislerin tarihi açıdan hadislere bakılabilir. Tarihi açıdan mesela Uhud Savaşı'nda ne oldu? Ya da diğer Bedir Savaşı'nda ne oldu? Ya da İslam işte Peygamber Efendimiz'den sonra ne oldu? Bu tür şeylere bakılabilir. Ama şeriat olarak Kur'an-ı Kerim olmalıdır. Yani biz ihtiyaçtan fazlasını ver, işte eşit ol ayetlerini görmemiz lazım. Nahl suresi 71. ayette diyor ki fakirlere verin ki eşit hale gelin. Biz buna bakarsak zaten herkes malını fazlasıyla toplamaz, fazlasını fakire verir. Şimdi bunlar hadislere baktığı vakit ne oluyor? 40'ta 1 oluyor. 40'ta 1 olunca Kur'an'a zıt düşüyor ve toplum bozulmaya başlıyor ve böyle mezhepler ortaya çıkıyor işte.
Bunu bu şekilde anlatalım. Mehdi Aleyhisselam gelmesini beklememize gerek yok. Bence beklerken de güzel yaşayabiliriz yani. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Ve kanalıma destek olabilirsiniz. Bildirimleri de açın abone olduktan sonra. Bildirim zilini açın. Ve arkadaşlar kanala destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Videolarımızı paylaşabilirsiniz. Desteğe ihtiyacımız vardır. Sizin gibi güzel kardeşlerimiz iyi ki varlar. İyi ki varsınız. Sizin desteğiniz vardır üzerimizde. Allah razı olsun. Ve yorumlarda güzel yorumlarınızı da bekliyoruz. Olumlu veya olumsuz da olabilir ama hakaret olmadan birbirimizi düzeltebiliriz. Evet arkadaşlar.